Yeni nesil Semiha Berksoy'u ne kadar tanıyor? Nazım Hikmet'in Türk kadınının sesinin pırlantası dediği ilk Türk kadın opera sanatçısı Berksoy, opera sahnesine çıkan ilk Türk sopranosu unvanını aldı. Berksoy 19 Haziran 1934'te Ahmet Adnan Saygun'un bestelediği ilk Türk opera temsili Özsoy'da yorumladığı Ayşim rolüyle dikkatleri üzerine çekti ve Atatürk'ün de beğenisini kazandı. Ressam Fikret Mualla ile 1930'larda tanışan sanatçı, Mualla'nın İkinci Dünya Savaşı öncesi Fransa'ya gitmesiyle dostluklarını mektuplara taşıdı. Semiha Berksoy daha sonra birbirlerine yazdıkları mektupları, yolladıkları resim ve desenleri yayına hazırlayarak vefatından önce kızı Zeliha Berksoy'a bıraktı ve bu miras İki Aykırının Mektupları adıyla okurlarıyla buluştu. Başarılı sanatçı Semiha Berksoy, Ankara Devlet Konservatuvarı'nın açtığı sınavı kazanarak devlet bursuyla gittiği Almanya'daki Berlin Devlet Yüksek Müzik Akademisi Opera bölümünü 1939'da birincilikle bitirdi. Aynı yıl Richard Strauss'un 75. Doğum Yılı Festivali'nde sahneye çıkan Semiha Berksoy bu temsille Avrupa'da Avrupa sahnesine çıkan ilk Türk sopranosu unvanını aldı ve birinci sınıf dramatik soprano oldu. Semiha Berksoy Türkiye'ye 1940'ta döndü ve ilk konserini Cemal Reşit Rey ile verdi. 1941'de Ankara'da Karl Ebert yönetimindeki Tosca ve Madame Butterfly operalarında oynadı. Sanatçının Tosca'daki performansı profesyonel anlamda ilk opera gösterisiydi. Bu ilkler yanında sanatçı Lüküs Hayat ve Deli Dolu operetlerinde de yer aldı. Avrupa'da birçok önemli operada, başyapıtlarda soprano olarak görev aldıktan sonra bir yandan resim çalışmalarına devam eden Berksoy'un resimleri aralarında Berlin, Paris, İstanbul ve New York'un da olduğu birçok şehirde sergilendi. 89 yaşında New York'ta sahneye çıktı. Ölümünden sonra 2022 yılında 16. Lyon Bienalinde, 2024 yılında da Venedik Bienalinde eserleri yer aldı. Semiha Berksoy 15 Ağustos 2004'te kalp rahatsızlığı nedeniyle vefat etti. En büyük isteği Atatürk'ün opera ve tiyatro sanat devriminin kesintisiz devam etmesiydi. Genç opera sanatçılarına destek olunması ve Türkiye'nin de modern dünyaya tanıtılması en büyük arzusuydu.